Son kontroller yapıldı. Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Tarsus Belediye Başkanlığı koşusu başladı. 8 numaralı Yıldırım İzi 2 boy geç başladı. 4 numaralı Oğlum Giray'da 1 boy gecikmeli başladı. 5 numaralı Soydere liderliği aldı. Hemen dışına 3 numaralı Cevher geldi. İterek rakibinin dışına çıktı Cevher. Rakibinden liderliği almaya çalışıyor. 3 boy geride ise iç kulvarda 6 numaralı Taşan, dışında 2 numaralı Bamsi Bey var. İlk 4'ü oluşturuyor bu safkanlar. Bamsi Bey'in 4-5 boy gerisinde 7 numaralı Toramankaya 5. Ligde. 2 boy gerisinde 8 numaralı Yıldırım İzi 6. sırada gidiyor. Yıldırım İzi'nin 4 boy gerisinde 1 numaralı Mahsun Kral var. Onun 3 boy gerisinde 4 numaralı Oğlum Giray. 1500 geçiliyor. 5 numaralı Soydere koşuda liderliği bırakmadı. 2,5 boy gerisinde 3 numaralı Cevher. İkincilikte 1400 geçildi. Cevher'in 2 boy gerisinde 6 numaralı Taşan var. Daha sonra 2 boy gerisinde Taşan'ın 2 numaralı Bamsi Bey. İç kulvarında 7 numaralı Toramankaya 5. Ligde. Toramankaya'nın 3 boy gerisinde 8 numaralı Yıldırım İzi 6. Ligde. Onun 4 boy gerisinde 1 numaralı Mahsun Kral 7. Ligde. Hemen dışında ise 4 numaralı Oğlum Giray var. Atlar bu şekilde 1000'i geçmek üzere. 5 numaralı Soydere koşuda liderliğini koruyor. 3 boy gerisinde 6 numaralı Taşan ikinciliğe giriyor. İçeride 3 numaralı Cevher üçüncülükte. Dışlarında 2 numaralı Bamsi Bey var dördüncülükte. İçeride 7 numaralı Toramankaya beşincilikte. Bariyer dibinde 8 numaralı Yıldırım İzi var. Daha sonra 2 boy geride 4 numaralı Oğlum Giray ve iç kulvarda 1 numaralı Mahsun Kral sırası var. Son 800 geçiliyor. 5 numaralı Soydere liderliğini koruyor. Fark 3 boy. 6 numaralı Taşan ikincilikte. İçeride 3 numaralı Cevher üçüncülükte. 2,5 boy gerilerinde 7 numaralı Toramankaya. Dışında 2 numaralı Bamsi Bey var. 3 boy geride 8 numaralı Yıldırım İzi. Dışına 4 numaralı Oğlum Giray geliyor. 1 numaralı Mahsun Kral da öndeki rakiplerine yaklaşmaya çalışıyor. Bariyer dibinde bu safkan. Atlar son düzlüğe çıkmak üzere. 5 numaralı Soydere önde, fark 4 boy. İkincilikte 6 numaralı Taşan var. İçeride 3 numaralı Cevher. Ortada 7 numaralı Toramankaya. Önlere hamlelerine başladı. 1 numaralı Mahsun Kral yanında 8 numaralı Yıldırım İzi tutuyor. En dışta Oğlum Giray var. Bamsi Bey geride kaldı. 5 numaralı Soydere koşuda lider. En dışta 6 numaralı Taşan. 2 boy olan farkı kapamaya başladı. Son 200 geçiliyor. Soydere direnmeye çalışıyor. Dışarıdan 6 numaralı Taşan geliyor. Bu sefer iç kulvara geldi. Soydere'yi yakalamaya çalışıyor. Soydere çıktığı gibi kazanmaya gidiyor. Tarsus Belediye Başkanlığı koşusunda birinciliğe çok yakın Soydere. Vedat Abiş'le kazanıyor. 5 numaralı Soydere. Yaklaşık 4 boy gerisinde 6 numaralı Taşan ikinci oldu. 7 numaralı Toramankaya üçüncü geçti aynayı. 3 numaralı Cevher dördüncü olurken 8 numaralı Yıldırım İzi de beşinci oldu. 5 numaralı Soydere Vedat Abiş'le kazandı Tarsus Belediye Başkanlığı koşusunu.